Karasu sahilinde kıyı erozyonu sadece Akkum mevkiinde yaşanmıyor. Sakarya Nehri'nin Karadeniz'le buluştuğu bu eşsiz bölge Yeni Mahallesi'nde de kıyı erozyonu mevcut. Gerekçe olarak ise Sakarya Nehri'nin ağzına yapılan ve yarım bırakılan mendirek olarak gösteriliyor. Arkamda görmüş olduğunuz bu deniz fenerinin olduğu alan metrelerce genişliğinde kumla kaplıydı ve tatilciler buraya gelerek hatıra fotoğrafları çektiriyordu. Ve şimdi Yeni Mahalle'den limana giden yol Karadeniz'e karışmış durumda. Arsalara deniz girdi. Sahil yaklaşık elli metreden fazla, belki de altmış metreye yakın denize karıştı. Şimdi balıkçılar soruyor, mendirek tamamlanacak mı?
Şimdi e, bugün itibariyle herkes e, Akkum Tatil Köyü tarafına e, yüklendi. Her, e, herkesin gözü Akkum Tatil Köyü taraflarında ama e, kıyı erozyonu daha evvel belirtmiştik. E, Yeni Mahalleyi de çok fazla tehdit eder hale geldi. İşte e, görüldüğü gibi eski Fener'in önünden şu mevcut olan yerimizden itibaren yol vardı burada. Yol bitti. E, yolu bırakın. Yoldan sonra e, şahsi arsalara girmeye başladı deniz. Ön tarafındaki çitler gitti. Yani e, daha evvelden defalarca söyledik. Defalarca da söylüyoruz. E, yeni mahalle tehdit altında. Bu böyle giderse yeni mahalle birkaç seneye kadar sular altında kalacak. E, bunun önlemini de söyledik. Bu yapılmış olan yarım bırakılan mendirekten dolayı yeni mahalle tarafı kum tutmuyor. İhsaniye tarafı tutuyor. Yeni mahalle tarafı maalesef her gün bu şekilde erozyona uğruyor. Bunun nedeni e, ya bu mendireği devamını getirsinler ya da e, mendireği komple kaldırsınlar. Çünkü mendirek bize yarar değil zarar verdi. E, mevcut olan Yeni Mahalle tarafındaki koruganları görüyorsunuz ileride. E, koruganlar neredeyse denize gitti gidecek. Yani beş on metre kaldı. E, koruganlardan itibaren denize gidilen mesafe yüz yüz elli metreyken şu anda sahil e, yani koruganlar dört beş metre daha deniz giderse onlar da sular altında kalacak. İhsaniye tarafındaki koruganlar daha evvelden deniz e, içindeydiler. E, mendirek yapıldıktan sonra koruganlar yaklaşık e, elli metre daha içeriye gittiler. Yani İhsaniye tarafı kum besliyor, kum alıyor. Yeni Mahalle tarafı kum veriyor denize. Bunun nedeni e, Yüzde yüz başka bir alternatifi yok. Bu mendireğin buraya yarım şekilde bırakılarak yapılmasıdır. Bir de görülüyorsunuz fenerimiz var burada. Fener büyük bir tehdit altında. Yıkıldı yıkılacak. Eski fenerin hali belli zaten ortada. O deniz içinde kaldı. Ee, şimdi bu fener de buraya e, inşaat molozlarıyla korunmaya çalışıyor. İnşaat molozları görüyorsunuz atılmış. Derme çatma bir şekilde atılmış. Bunlar sayesinde kurtarmaya çalışıyor kendini. Ama yaklaşık e, bir iki fırtına daha geçirse bu fener de e, zaten gidecek.